Hazreti İnsan ve doğasındaki e, ol oluşumu ve gelişimi, insanın içerisindeki öz bağların e, yansıması ve şimdiki zaman içerisindeki e, güçlü benin e, yansımalarından doğan güçlü bizlerin e, almış olduğu e, frekansların aslında e, e, uluhiyet derecelerindeki geçişlerin şimdiki zamanda biz tezahür geçişini zaten biliyoruz. Ama bilmeyenler de e, buradaki farkındalığın e, e, insan olarak geçiş, e, geliş nedenlerinde zaten Allah tarafından verilmişti. E, insanlar e, bunların farkında e, de, olmak zorunda mı derseniz elbette farkında olmak zorunda ama bunlar bir zaman kategorisinde geçerli olacak bir e, sıfat değerleridir. Ee, Allahu Teala insanları her şeyden üstün yarattım diyor zaten e, Ulu, Uluhiyet kitaplarında. Bu da demek oluyor ki bize gönderilen e, yüksek frekanslar, yüksek farkındalıklar ya da yüksek bilinçler e, kimimiz aşağı değerde, kimimiz yukarıki değerde, kimimiz önce fark edeceğiz, kimimiz geç fark edeceğiz ama muhakkak bu oluşumların ve girişimlerin insan tezahürü üzerinde iyi veya kötü E, girişimlerine yüksek bilinçler iyi ve kötüyü yaratabilir ama sıfır noktasında bunu e, düzleştirebilir, denklem yaratabilir ama düşük frekanstaki bir bilinç veya e, bir zeka almış olduğu e, yüksek ben frekansını e, ilk etapta bunu algılayamaz. Sadece ona bir hoşluk, bir e, gereklilik ya da bir başka bir hissiyatta giriş yapar. Hazreti insanın insanlık derecesindeki insan olarak ve insanlık olarak bizdeki buradaki çoğulda görkemli geçiş diyemeyeceğim. Çünkü insanların burada insanların farklı farklı payları var. Kimisi çok bilgide bu paylılıklarını alıyor. Kimi de az bilgilikte alıyor. Kimisi de hiç okumayarak çok bilgelikte alıyor. Ee, bu da Allah-u Teala'nın yüksek e, vermiş olduğu en üst düzey e, peygamberlik sıfatındaki gelişler. E, onun e, aşağı bölümlerinde olan e, bizler de aynı seviyedeyiz aslında. Yani peygamberler sadece bir kalıptı. Biz de onlar gibi bir kalıbız ve kendi bünyemizde yarat, yani bize gönderilen ve aldığımız ışığı yansıtmakla meşgulüz. Kutbiyetlerimizi kendimiz yaratacağız, kendimiz yansıtacağız. Bize gönderilen o ışıkları biz zaten Allah tarafından güçlü ışıkları kabul ediyoruz. Çünkü seçilen ve gönderilen uluhiyetin en yüksek İdrak benlikleri olarak, farkında olarak gönderildiğimiz için sıfır kutbunu biz iyi veya kötüye yerel anlamda kullandı, kullanabiliriz ama tabii ki iyi niyetli bir geçiş yaptığımız için burada kopukluklar oluyor bunları söylerken. Ama topladığımız zaman burada şimdi zaten birazdan geçeceğim. İnsanın özündeki doğasının gelişini net bir şekilde algılayacağız hep beraber. Şimdi burada konuşma esnasında bazı kopukluklar olmuş olabilir. <clears throat> Değerli olan biz bugün burada değerli kadim öğretideyiz. Alt ve üstte oluşan sıfır kutbu yeni kabullenişleri seslendirmekle ve sözel şifalanması bizleri doğamızdaki bedensel ve ruhsal özbağ kardeşliğimizle birlikte sınavımızın otoritesi bizlere artık ağır gelmiyor. Yaşamı kabul ediyoruz ve uyanış ve gelişim tezahür geçişlerimizle karar vermek zor değil. Evrensel şifayı artık sözel olarak da algılıyor, uyguluyoruz ve an bizlere uçlara hitap ettiğini zannetsek de aslında bu uç değil, güçlü farkındalıkların yeni olmadığını özel yönetimin bizlere sunduğu bir çekim burada çekim yasası. Yani yukarıdaki gönderilmiş ulu, yani uluhiyetin bizlere vermiş olduğu özel görevlerin zaten önceden D N A'larımıza yüklenmiş olduğu ve güçlü çekim yasalarıyla fa- yüksek farkındalıkların anında an, itibar, an geçiş yaptığını fark ediyoruz. Yeni olmadığını özel yönetimin bizlere sunduğu, özel dedim ki uluhiyetin yani farkındalığıdır bu da. Sunduğu bir çekim. Burada fark etmemiz gereken konu şifa veya söz, söz değil. Yani şu andaki akışlar e, değil. Bu da aslında bir şifa tekniğidir sözel anlamda. Çünkü aura, kristal enerji geçiş noktasını verdiği için e, hem içeriden hem dışarıdan e, temizleme görevi yapıyoruz ayrıca. Fark edilecek olan Hazreti İnsan, yaradan insan, insanoğlunu her şeyden üstün yarattığını kutsal gönderilerinde zaten beyan etmiş ve otomatikmen Hazreti İnsan içinde bulundurduğu güç ve oluşum ve gelişimini zaten bilinmeyen bir gücün farkındalığıyla ortaya koyuyor. İçerideki güç aslında dışarıda da var olduğunu ve birbiri ardına gelen görevler yaşamın biz hareketini bilmek aslında Allah'ın insanı her şeyden üstün yarattım cevabında zaten var. İyi ve kötü oluşması bizim yarattığımız değil, var olan döngünün sınavında zaten fark ettirdi ve açılan kapılarda gücün bilirliğini hiç makamı şart koşmadan Allah'ın lütfunu kabul ediyoruz ve sevgi bize lütuf ve mutluluk olarak verildi. Hepimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.